Hayat karanlık bir oda gibidir. Ara sıra görebilmemiz için yanan bir mum buluruz ama bu uzun sürmez. Mum görüş ve yön sağlar. Ancak alev eninde sonunda söner. Eğer bir sonraki mumu bulacağımız inancıyla hareket etmezsek yolumuzu asla bulamayacağımıza dair bir korku ruhumuza salınır. İnsan zihni düzen ve kaosu dengeler. Kaos bizim fabrika ayarımızdır. Netlik bilincimizi düzenli bilgiyle doldurmanın bir yan ürünüdür. Dikkatimizi verdiğimiz şey net olduğunda zihnimiz de net olur. Bu insan davranışının bir açıklamasıdır. Aynı zamanda insanların neden hayatlarının en mutsuz bölümünün pazar günleri sabah on ile öğleden sonra iki arası, yani yapılacak hiçbir şeylerinin olmadığını söyledikleri zaman dilimi olduğunu açıklar. İnsanlar işlerinden nefret ettiklerini söyler. Oysa işlerin evde düşüncelerinizle baş başa kalmaktan çok daha keyifli olduğu savunulabilir. Ve bu yüzden iş net bir zihin durumu sağlar. İnsanların günlerini zihinlerini yapılandıran faaliyetlerle doldur. Her zaman bir şeyler yapmak, insanlarla görüşmek, oyun oynamak, yazmak, tasarlamak, yaratmak, tercihen dikkatimizi faydalı bir şeylere vermek isteriz. Ve yalnız kaldığımızda ise psişik entropi belirir. Entropi her şeyin düzensizliğe doğru eğilim göstermesidir. Bir gün ölecek olmanız gibi, bir gün güneşin sönecek, bir gün evrenin son bulacak olması gibi. Ve somut her şeyin eninde sonunda ayrışıp dağılacağını görebilirsiniz. Bu da biz insanlar olarak entropiyi tersine çevirmeye çalıştığımız sürece geçerli. Burada yaptığımız şey bir şeylerin yok olmasına neden olan sorunları çözmeye çalışmak. Bu dünyadaki ömrümüzü uzatmaya çalışıyoruz. Tozlanan kitaplığınızı temizleyip düzenlemek kadar küçük bir şey bile aklınızın bir köşesinde hayatta kalma hedefiyle birlikte yer alır. Mümkün olduğunca uzun yaşamalıyız, ölümsüz olmalıyız ve aslında herkes bunun için yaratıyor. Dolayısıyla psişik entropi tutarlı bir düşünce çizgisini bırakarak zihnimizin çerçevesini veya düzenini kaybettiğimiz zamandır. Ve bu düşündüğünüzden çok daha fazla olur. Otururken hiçbir şey yapmadan düşüncelerimizle baş başa kaldığımızda. Ara sıra bazı yapılandırılmış düşüncelerimiz olabilir ama pek uzun sürmez. iki üç saniyede sona erer. Sonrasında bir düşünceye kapılır gideriz. Süreç belirsizleşir ve düşüncelerimizin nereye varacağını takip edemeyiz. Bu arada zihnimiz olumsuz düşüncelere tutunur ve bunlar çoğalır. Dolayısıyla bu zihin durumunun, bu düzensiz, kaybolmuş, bunalmış ve endişeli zihin durumunun tedavisi zihninizi nasıl düzenleyeceğinizi bilmekten geçer. Dikkatinizi nasıl yönlendireceğinizi bilmekten. Meditasyon size nefesinize odaklanmayı öğretir. Üst bilinç ise size düşüncelerinizi sorgulamayı öğretir.
Yalnız kalmayı öğrenmek, her koşulda keyif alabilmek için zihninizi düzene sokmayı öğrenmektir. Bence insanların hayatlarındaki özgürlüğü en üst düzeye çıkarmak istemelerini düşünmeleri biraz ironik. Çünkü bu istedikleri şeyin tam tersi. İnsanlar özgür olmak istemiyorlar. Özerklik istiyorlar. Kendilerine sınırlamalar getirilmesini istemiyorlar. Kendi sınırlamalarını yaratmak istiyorlar. Netlik keyif almanın anahtarıdır. Ancak keyif bulmacanın tek parçası değil. Birilerinin bize atadığı bir hayattan keyif alabiliriz. dokuz beş bir işte çalışmaktan keyif alabiliriz. İnsanların bize yapmamızı söylediği şeyleri yapmaktan keyif alabiliriz. Ancak günün sonunda bu bize tatmin getirmez. Sürdürülebilir uzun vadeli netlik iki kaynaktan gelir. Birincisi bilinçli bir gelecekle uyum içinde kendi kendine oluşturulan hedefler. İkincisi ise bilinçsiz bir gelecekle uyum içinde toplum tarafından oluşturulan hedeflerdir. Biri yaratılır, diğeri atanır. Hayatınızın bir başkasının vizyonunun ürünü olmasını istemiyorsanız kendi vizyonunuzu yaratmalısınız. Hadi başlayalım. Çoğu insanın motivasyona ihtiyacı yoktur. Netliğe ihtiyacı vardır. Motivasyon kanyonun bir ucunda durmak gibidir. Diğer ucu ise bir ütopya gibi görünür. İsteyebileceğin her şey, arabalar, evler, güzel insanlar, eğlence, hepsi sıçramayı yapman için seni çağırıyor. Ama kanyonun diğer tarafına geçmek için bir yol yok. Netlik diğer tarafa giden köprünün ilk tahtasıdır. Ve motivasyon davranış molekülü dopamin ile anlatılabilir. Bir şey bizden uzakta olduğunda, ona sahip olmadığımızda onu daha çok arzularız. Güzel bir ev, bir araba, bir saat, beğendiğimiz bir insan, hatta bir internet kursu veya yeni bir kitap gibi bir şeyi elde ettiğimizde ise bir süreliğine kendimizi iyi hissederiz. Ama sonra bu normalleşir. Hayatımızın bir parçası haline gelir. Artık arzu ettiğimiz bir şey değildir çünkü onu elde etmişizdir. Bunu balayı evresi olarak biliriz, değil mi? Bir şeyi çok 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 istediğimiz zaman ve sonunda onu elde ettiğimizde belki iki ila dört hafta arasında bir süre boyunca o şeye aşığızdır. Gerçekten aşık değil de daha çok o şeye tutkuyla bağlanırız. Dopamin kötü bir şey değil. Hayatımızda nasıl davrandığımız konusunda anlamamız gereken en önemli nörotransmitterlerden biridir. Hayallerimizin arkasındaki itici güç ve bu kullanılmalı. Ancak çoğu insan motivasyon içinde boğuluyor. Her gün özellikle de sosyal medyada ulaşamayacakları pek çok şeyi görüyor ve bu yüzden de kendi hayalleri doğrultusunda hareket etmek için kullanabilecekleri bu değerli kaynağı sürekli boşa harcıyor. Hayallerini elde etseler bile bu şeyin keyfini sürdürmek için odaklarını nasıl değiştireceklerini bilmiyorlar. Çünkü dopamin bizim dışımızda olan ya da sahip olmadığımız bir şeyi arzuladığımızda yükselirken, Burada ve şimdi olarak adlandırılan başka nörotransmitterler de var. Serotonin, oksitosin, endorfinler ve endokannabinoidler gibi nörotransmitterler önümüzde olanlara karşı memnuniyet ve takdir duygusu verir. Kendi kişisel alanımızda sahip olduğumuz şeylere. Bu yüzden mali, esrar, hatta alkol gibi uyuşturucular kullanılıyor. Yargılamak için söylemiyorum ama bu memnuniyeti, doyumu, keyfi günlük hayatımıza getirmenin daha sürdürülebilir ve zararsız yolları mevcut. Bunlardan ilki anın ve ayrıntıların farkında olmaktır. Duyularımızın sağlayabileceği ayrıntıları fark etmeye çalışmak. N L P'de duysal keskinlik eğitimi bunun için verilir. Tao felsefesinde Tao olmak ya da Budizm'de Zen olmak aynı şekilde farkındalıklı bir anda ve akışta olmak anlamına gelir. Mindfulness tanımlaması da buna benzer. Çoğu insan hayatı tamamen yüzeyde yaşıyor. Etrafındaki her şey onlar için sıradan. Mesela yürüyüşe çıktığınızda daha önce hiç görmediğiniz bir ayrıntıyı fark etmeye çalışın. Belki ağaçların yapraklarının ne kadar detaylı olduğunu fark edebilirsiniz. Ya da daha önce hiç dikkate almadığınız bir çalıyı, hatta belki de ayaklarınızın altındaki betonu. Bizi yüzeyde yaşamaya mahkum eden akılsız ve ezbere rutinlerden kurtulmaya çalışmalıyız. Bir ağacın yapraklarındaki detayları, çimenin rengini, yanınızdan geçen arabanın üzerinden yansıyan ışığın parlaklığını, bir yemek pişirirken ya da yerken doku, tat ve his farkındalıklarını fark edin. Yemeğin içindeki malzemeleri ayırt etmeye çalışın. Bir şarkı dinlerken derinlere inin. Arka plandaki ince katmanları duyabiliyor musunuz? Onlar şarkının yaratıcısı tarafından sizin fark etmenizi isteyerek kasıtlı olarak yapıldı. Böylece yemek eleştirmenlerinin, müzikseverlerin, taocuların ve yogilerin belirli aktivitelerden neden bu kadar fazla keyif aldıklarını anlayabilirsiniz. Çünkü şimdiki ana o kadar dalmışlardır ve zihinleri burada ve şimdi nörotransmitterleriyle dolup taşmaktadır ki bu da sürekli olarak ucuz dopamin vuruşunun peşinde koşmaktan çok daha sürdürülebilirdir. Dolayısıyla farkındalık aslında bizim gerçeklikle temas kurmaya çalışmamızdır. Çünkü gerçeklik sürekli olarak akan bir deneyim özelliğidir ve biz bu deneyimin derinliğini her gün, her saniye kaçırıyoruz. Bu stratejiyi yeni edindiğimiz ve can sıkıntısı sınırında olan bir şeye de uygulayabilirsiniz. Belki de çok uzun süredir bu şeyin peşindeydiniz ama onu elde ettiğinizde parlaklığı azalmaya başladı. Ve eğer onu rafa kaldırmak istemiyorsanız ondan nasıl keyif alacağınızı öğrenmeniz, onda duyularınızın çok ötesindeki ayrıntıları fark etmeniz gerekir. Bu da sizi ikinci noktaya, yani içsel bir felsefe geliştirmeye götürür. Genç bir vücut geliştirici düşünelim. Spor salonuna görüntüsü için gitmeye başlamış ama terapi için devam etmiş. Bir partneri cezbetmek ve saygı görmek için güçlü ve estetik bir fiziğe sahip olmak istemiş. Ancak bir iki yıl sonra ilerlemesi büyük ölçüde yavaşlamış. Harika bir vücut geliştirmiş. Peki sırada ne var?
Bu kaç kişiyi cezbettiğini pek de değiştirmemiş. Belki sosyal hiyerarşide biraz yükselmesini sağlamıştır. Ama niçin? Biraz daha fazla ilgi için mi? Bunun için haftada yedi sekiz saat harcamaya değer mi? Sonra içine döndü. Bu benim hayatıma ne kazandırdı? Neden her gün buraya gelmeye devam ediyorum? Aksi takdirde bu zamanımı nerede geçirirdim? Bu tanıştığım insanları, sohbetlerimi ve kariyer fırsatlarımı nasıl etkiledi? Maddi arayışının hiç de maddi olmadığını fark etti. Çoğumuz gibi. İnsanlar bu gerçeği görmezden gelir. Daha iyi araması ve onu olumlu kararları etkileyen bir kimlik kazandırdı. Hiçbir şey yapmayan düşüncesiz kitleler gibi olmasını engelledi. Yani ders şu: hayatınızda hiçbir şey yapmamaktansa yüzeysel bir şey yapıp sürdürmek daha iyidir. Ya ne istediğinizi öğrenirsiniz, böylece istediğinizi yapmayı seçersiniz ya da yol boyunca derinlik, anlam ve maneviyat bulursunuz. Ve bu yüzden anda şükür ve tatmini nasıl sağlayacağınıza dair üçüncü şey öğrenme ve eğitimdir. Çünkü insanların yüzde doksan beşi hızlı ve lüks bir motor satın alan biriyle alay eder. Bunun nedeni sadece yüzeyi görmeleri ve bir kişinin yaşamının ve kimliğinin bu durumun anlık bir görüntüsünden daha fazlası olduğunu görmek için zihinlerini açmamalarıdır. Ya onu satın alan kişi tamirci ise, ya makine kurcalamaktan derin bir haz alıyorsa, peki ya sıradan biri aynı şeyi satın alıp yeni bir şey öğrenmeye karar verdiyse? Eğitim yoluyla gerçekliğin daha derin bir katmanına giden yolu öğrenebilir. Motorun parçalarını, geçmişini ve nasıl daha iyi sürebileceğini öğrenebilir. Pistlere gitmeye başlayabilir ve motor yaşam tarzının keyif ve akış getiren sürekli bir parçası haline gelebilir. Maddi temelin üzerine bir anlam inşa edebilir. Çoğu kişi temeller atar durur ama devam etmeye değer hiçbir şey inşa etmez. Bu bilgiyle baktığımızda iyi bir yaşamın anahtarı anlamlı dopamin kaynakları ile bu hedeflere ulaştığımızda tatmin yaratma sırasında disiplinli bir denge kurmaktır. Bu yüzden şimdi keyif ile zevk arasındaki farkları ve dopamin kaynaklarımızı akıllıca seçmek hakkında konuşmamız gerekiyor. Keyif dikkat yatırımından gelir. Zevk dikkat harcamaktan gelir. Yatırımlar uzun vadelidir. Harcamalar kısa vadelidir. Keyif sürece odaklıdır, zevk ise sonuca. Keyif uzun vadeli bir hedefe doğru ilerlemektir. Zevk, çaba harcamadan bir hedefe ulaşmaktır. Bizim amacımız günlük hayatımızdaki keyfi en üst düzeye çıkarmaktır. Herkesin yapmaya çalıştığı tek şey budur. Ancak çoğu insan dikkat dağıtıcı unsurlara dayanıklı bir bakış açısını kazanmak için dışarı çıkamaz. Bu hedefleri takip ederken tam bu anda ve burada zevk getirebilecek şeylere çok daha bir bakış açısıyla odaklanırlar. Kelimenin tam anlamıyla hayatın anahtarı sadece dışarı çıkmak, odağınızı ve zihninizi genişletmek, daha büyük bir perspektife ulaşmaktır. En büyük perspektif her şeyi kapsayandır. Çünkü sosyal medyada gezinmeye, yorumlarda hiçbir işe yaramayan tartışmaları kazanmaya ve anlamsız sekse takılıp kalmak istemiyoruz.
Biz hedeflerimiz doğrultusunda hareket etmek, gerçekte faydalı bir şeyler inşa etmek ve başkalarını hayatımıza keyif katacak şekilde etkilemek istiyoruz. Ve bu yüzden gelecek için bir vizyona sahip olmayı çok önemsiyorum. Neden mi? Çünkü hayatımın kısa bir sürede önemli bir ilerleme kaydettiğim her noktasında aklımdaki gelecek vizyonu gerçekleştirmeye kararlıydım. Ve bu zamanın her saniyesinin de tadını çıkardım. Aynı şeyi deneyimleyen insanlar bu gücü bilir. Ve bu yüzden bunun üzerinde duruyorum. Çünkü bunu anlamak, incelemek istiyorum. İnsanların kendi hayatlarında bir vizyon geliştirmeleri için bir yol oluşturmalarını ve böylece bu hissi deneyimleyebilmelerini istiyorum. Bu konuda birçok kişiye yardımcı olan bir kavram antivizyondur. Özet olarak ne istemediğinizi fark etmeniz. Peki bu istemediğiniz şeylerden hemen kurtulabileceğiniz anlamına mı geliyor? Hayır. İşinizi bırakıp memleketinizden hemen taşınamazsınız. Hele ki eğer bunun etrafında bir sorumluluklar zinciri inşa ettiyseniz. Bu durumda paradan daha fazlası söz konusudur. Eğer işinizi bırakacaksanız bu konuda akıllı olmalısınız. Çünkü bu uzun vadeli bir oyundur. Antivizyonunuzu yaratmak için öncelikle yapmanız gereken şey toplumu bir alışkanlık olarak gözlemlemek. Etrafınızdaki insanlara çok dikkat edin. Her durumda. Yaptıkları şeyleri neden yapıyorlar? Nereye varmak için? Sizin olmak istediğiniz birileri gibiler mi? Bu insanların alışveriş sepetlerine koydukları yiyecekleri veya vücutlarını gözlemlemek ve onlar gibi her zaman yavaş, cansız, halsiz olmak istemediğinizi fark etmek kadar basit olabilir. İkinci olarak geçmişinizi gözden geçirin. Bir daha asla yaşamak istemediğiniz deneyimleriniz nedir? Hayatınızın en dipteki zamanları hangileriydi? Bunlara ne sebep oldu? Bunların tekrar yaşanmasını önlemek için herhangi bir şey yaptınız mı? Bunu hayatınızdaki bilinçli uygulama haline getirin. Üçüncüsü, istemediğiniz şeylerin bir listesini yapın. Bir not defteri çıkarın ve spesifik olun. Bu liste sizi rahatsız hissettirmeli. Bunu güvenli bir yerde saklayın ve aklınıza yeni bir şey geldiğinde ekleyin ki gelecektir. Çünkü her fikir on ila yirmi dakika içinde aklınıza gelmez. Bunu yazarken yıllar ve yıllar boyunca yaşadığınız deneyimler aklınıza gelecek ve bunları yazabileceğiniz bir yere ihtiyacınız olacak. Dördüncü olarak yaptığınız aynı şeyleri aynen devam ettirdiğinizde nerede olacağınızı fark etmektir. Siz alışkanlıklarınızsınız. on yıl içinde aynı yaşam tarzına sahip olursanız hayatınız nereye varır? Bunu ister misiniz? Beşincisi, bu enerjiyi tutkulu bir vizyona dönüştürmektir. Anti vizyonunuzdan kaçınmak için günlük olarak ne öğrenmeniz, oluşturmanız ve uygulamanız gerekecek. Az önce anti vizyonunuzu ortaya çıkardık. Ama şimdi sıra vizyonunuzda. Vizyonunuz sizin çerçevenizdir. Günlük eylemlerinizi yönlendirmek için zihninizin arkasında tuttuğunuz şeydir. Hedeflerinize baktığınız mercektir. Bu günlük durumları gözlemlemenize ve algılamanıza yardımcı olan mercektir. Daha iyi kararlar alabilirsiniz. Bu uzun veya kısa vadeli odaklanmaya sahip olmakla ilgili değil. Her ikisine de sahip olmakla ilgili. Dışarı çıkın.
Hayatınız seçimlerinizin bir sonucudur ve daha iyi seçimler yapmak istiyorsanız zihninizi genişletmelisiniz. Bilinç ve endişelerinizin ötesine odaklanın. Şimdi geleceğiniz için belirli bir antivizyon oluşturduğunuza göre zihninizi kalıpları tanıması için hazırladınız. Böylece geleceğiniz için vizyonunuzu gerçekleştirmenize yardımcı olacak fırsatları tespit edebilir veya yapmak istemediklerinizi fark edebilirsiniz. Bunu alışveriş sepetime koymayacağım. Çünkü yeni farkına vardım ki bu geleceğe yönelik vizyonuma giderken sahip olmak istediğim sağlığa zarar verecek. Bu nedenle evet, geleceğinizden ne beklediğinizi netleştirmek faydalıdır. Ancak vizyonunuz bir hayaldir. Bu bir vizyon sonuçta, değil mi? Zamanla sonuçlandırılabilir ve bunun için bir şeyleri bir kenara yazmak çok faydalıdır. Bunu yapmanızı, anti vizyonunuzun tam tersini yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü henüz vizyonunuz pek güçlü olmayabilir. Vizyonunuz zamanla güçlenir. Dediğim gibi bunu yapmak için harcayacağınız on ila yirmi dakika aklınıza her şey gelemez. Bu imkansız. Yıllar, yıllar ve yıllar boyunca başarısızlık, başarı ve vizyonunu yenileyebileceğiniz veri noktaları deneyimleyerek doruğa alışacak, genişleyecek ve gelişecek. Artık gelecek için bir vizyonumuz olduğuna göre nasıl öğreneceğimizi ve inşa edeceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü okullar bize hayallerimizi nasıl inşa edeceğimizi öğretmez ve öğretmeyecek de. Okullar hükümetle, siyasetle ve ekonomiyle yakından bağlantılıdır ve koşullandırma süreçleri ya da eğitimleri bu şeyleri canlı tutmak için ayarlanmıştır. Bireye güç veren her şey bir tehdittir. Dolayısıyla kişisel eğitim yolculuğu bir gerekliliktir ve mevcut gelişim düzeyinizle hedeflerinize ulaşamayacağınız açık. Aksi takdirde zaten ulaşmış olurdunuz. Beceriler geliştirmeniz, bir şeyler inşa etmeniz gerekir. Başarısız olmanız, deneyimler kazanmanız gerekir. Çünkü hedeflerinize şu anda ulaşabilseydiniz bu da zorlayıcı olmazdı. Zorlanmak size odaklanabileceğiniz ve zihninizi düzenleyebileceğiniz bir yer sağlar. Hayatı keyifli kılan şey budur. Zorlanma akışta, durumdan keyif almada ve dopaminde çok önemli bir rol oynar. Ancak yalnızca çok sıkıcı veya çok çetin olmayan zorlanmaları üstlenirseniz. Kendi seviyenizde oynayın ama bir sonraki seviyeye geçmeye çalışın. Ve öğrendiğiniz her şeyi ya da en azından önemli şeyleri aklınızda tutmak istiyorsanız, ki her aklınıza geleni ve boş gürültüyü hatırlamanıza gerek yok, vizyonunuzu gerçekleştiren önemli şeyleri hatırlamalısınız. Her şeyi bu şekilde öğrenirsiniz. Ve bunu yapmak istiyorsanız o zaman inşa ederken öğrenmeli veya öğrenirken inşa etmelisiniz. İşte yapmanız gerekenler. İlk olarak vizyonunuzu gerçekleştirecek on ila yirmi belirli beceri, ilgi alanı veya konuyu yazın. Çünkü bu vizyonu gerçekleştirmek için her gün ne yapmanız gerektiği konusunda netliğe ihtiyacınız var. Çoğu insan somut ilerleme kaydedemez. Çünkü hayat boyu süren bir eğitim, beceri edinimi ve uygulama alışkanlığının daha iyi bir hayat inşa etmenin yolu olduğunu fark edemez. Bu isteğe bağlı değildir.
Eğer zanaatınızı hayatınız boyunca uygulamak için her gün zaman ayırmazsanız o zaman bununla anlamlı bir yere varamazsınız. Hayatın kendisi bu uygulamadır ve çoğu insan yapması gerekeni yapmaz. Evde oturup anlamsız eğlencelerle kendilerini oyalarlar. İdeal yaşam tarzınıza sahip değilsiniz. Çünkü şu anda o yaşam tarzını yaşamıyorsunuz. Ancak daha küçük ölçekte yaptığınız işte daha iyi hale geldikçe bunu yapmaya ayırdığınız zaman artacak. Yaptığınız şeyin etkisi daha az zamanda daha fazla olacak ve maddi getiri kaçınılmaz hale gelecektir. Eğer bir tasarımcı ya da yazar olarak işe başlıyorsanız her sabah bir saat boyunca tasarım yapacak ya da yazacaksınız. Daha iyi bir hale geldikçe önceleri bir saat sürede yaptığınız işi yirmi dakikada yapabileceksiniz. Böylece sadece ilk bir saat içinde daha iyi ve daha fazla iş yapmakla kalmayacak, aynı zamanda başka şeyleri de dahil edebileceksiniz. Diyelim ki bununla alakalı bir iş kurmaya başladınız ve bunu yapmakla geçirdiğiniz zamanı yavaşça arttırdınız. Ta ki bu artık sizin yaşam tarzınız haline gelene kadar. Aynı şey spor salonu için de geçerli. Aynı şey başarılı insanların günlük sağlıklı alışkanlıkları için de geçerli. Bu insanlar başarılı bir işe sahip olduktan sonra bu yaşam tarzına puf diye inmediler. Tam tersi işi kurmalarını sağlayan yaşam tarzlarıydı. Dolayısıyla tüm bunların anahtarı spesifiktir. Buraya yazacağınız meraklarınız veya ilgi alanlarınız için web tasarımı yazıp geçmeyin. İşletmeler için gerçekten yararlı olan açılış sayfalarının nasıl oluşturulacağı yazın mesela. Spor yazıp geçmeyin. altı haftada beş kilo yağ kaybetmek için diyet ve antrenman ilkeleri yazın. Ve bunu en az on kez yapın. Bu yazılan beceri, ilgi alanları veya merakların vizyonunuza herhangi bir yardımını göremiyorsanız onları silin. on ila yirmi ilgi alanını yazdıktan sonra ikinci adım örüntü tanıma ve momentum yoluyla dopaminden yararlanma. Fikirleri birbirine bağlamak ve gerçeklikteki örüntüleri not etmek beyindeki dopamin seviyelerini yükseltir. Kokainin bu kadar iyi hissettirmesinin nedeni de budur. Dopamin. Ancak bu yol çok daha sürdürülebilir. Bağımlılık yapar ve ivme kazandığınızda bu süreç daha da güçlü bir hale gelir. Bunu sudoku çözmek gibi düşünün. Kutucuğa yazmak için bir cevap bulduğunuzda dopamin artar ve bunun etkisi diğer cevapları bulmak için bu geri bildirimle zihninizi daraltır. Yani bir cevap bulduğunuzda aa bir tane daha var, aa işte bir tane daha dersiniz ve dopamin artmaya devam ederken ivme kazanırsınız ve bu iyi hissettirir, sizi bağlar. Gece aklınıza bir fikir geldiğinde de aynı şey olur. Bu harika bir fikir dersiniz. Bunu bir kenara yazmalıyım. Sonra bir tane daha gelir, sonra bir tane daha ve sabaha bakmak ve odaklanma çalışması yapmak için bir kenara yazmaktan başka ne yapacağınızı bilmediğiniz on tane fikriniz olur.
Vizyonunuzla bağlantılı bir fikir fark ettiğinizde sinyale gürültü oranınız artar ve bu ilgi ve meraklarınız üzerinde çalışırken gerçekleşir. Böylece dikkatiniz sadece okuduğunuz, izlediğiniz veya dinlediğiniz şeylere değil, aynı zamanda zaten aklınızda olanlara da daha alakalı bilgiler üzerinde yoğunlaşır. Böylece zihniniz heyecanla aydınlanır ve vizyonunuz çok daha güçlü hale gelir. İşte tam da bu yüzden bir amaç uğruna yaşamak çok iyi hissettirir. Üçüncü adım öğrenmek ve inşa etmek. Bu şekilde gereksiz bilgileri ortadan kaldırırsınız. Çünkü herkes size ne yapmanız gerektiğini söyler. Önemli gördükleri şeyleri sinyal, uyarı kabul ettiklerini size yansıtırlar. Ancak sizin için bunların yüzde doksan beşi gürültüdür. Ve eğer hayatınızda olmak istediğiniz yerde değilseniz hiçbir şey kendi hedefleriniz kadar önemli olamaz. Ne haberlerde olanlar, ne arkadaşlarınızın ilişki sorunları, ne de kimin seçimleri kazanacağı. Seçimlerle ilgili olarak insanların çeşitli konular hakkında bu kadar tepkili olmalarını hep komik bulmuşumdur. Sakın beni yanlış anlamayın. Herkesin kendi, e, hayat tarzında yaşamak istediğini anlıyorum. Her iki perspektifi de görüyorum ve anlıyorum. Ama daha önce de söylediğim gibi en yüksek perspektif en geniş olanıdır. Ve bunların her ikisini de kavrayabilmek ve gerçeğe ulaşabilmektir. Burada söylemek istediğim şey çoğu insanın bir oy atmayı kendi hayatını değiştirmekten daha kolay görüp bunun arkasına saklandığı. Dışarı çıkıp bakamadıkları için isteklerini gerçeğe dönüştürmenin oy vermekten daha etkili başka yolları olduğunu göremiyorlar. Çünkü benzin fiyatlarından endişe ediyorsanız neden dışarı çıkıp bir daha asla benzin fiyatları konusunda endişelenmenize gerek kalmayacak bir iş kurmak için bir strateji ya da plan geliştirmiyorsunuz? Bu sadece sizin hayatınız için değil, diğer insanların hayatları için de on kat daha güçlüdür. Belki de hiç sayılmayacak bile olan bir oya bel bağlamak zorunda kalmazsınız. Ve yine eğer zihninizin dışına çıkarsanız bir izleyici kitlesi oluşturabilir ve bakış açınızı milyonlara sunabilirsiniz. Ve böylece hayat tarzınız ve haklarınızla ya da her neyse onunla ilgili oylamalar üzerinde gerçekten bir etkiniz olabilir. İşte sizi böyle kilitliyorlar. Vizyonunuzu, odak noktanızı istediğiniz şeyi elde etmek için daha iyi bir yol bulmak üzere bir plan hazırlamak yerine onların kendi vizyonlarına daraltarak. Hayat tarzınız ya da yaşamak istediğiniz şeylerle ilgili inançlarınız her neyse fark etmez. Eğer bunun gerçeğe dönüşmesini istiyorsanız o zaman elinizden geldiğince bunu kendi elinize almalısınız. Gelecek için bir vizyon geliştirin ve bunu kendiniz gerçekleştirin. Kontrolü elinize alın ve üzerinde çok az kontrolünüz olan diğer şeyleri unutun gitsin. Yaratmak için yaratıcılığınıza sınırlar koymanız gerekir. Aksi takdirde işler çok kaotik ve bunaltıcı bir hal alır. Üzerinde çalışabileceğin somut bir şeyler olması için hedeflerin projelere dönüştürülmesi gerekir. Hedefler ve projeler Öğrenmeniz ve yaratıcılığınız için sınırlar sağlar. Bu yüzden vizyonunuzu şimdi hedeflere ayırın. Yıllık, aylık, haftalık, günlük. Tüm bunların üzerinde çalışabileceğiniz bir proje için kilometre taşlarına dönüştürün. Örneğin inşa etmek istediğiniz herhangi bir şeyin veya tek kişilik bir işin yakıtı olan kişisel bir marka gibi. İnsanların yüzde doksan dokuzunun başka bir iş modelinin peşinden gitmeye çalışmadan önce başlaması gerektiğine inandığım başlangıç noktası bu. Çünkü bu bütünsel bir şey ve sizinle birlikte gelişir. Gerçek olmayacak kadar iyi görünen statik bir iş modeli değildir. Vizyonunuzu göz önünde bulundurarak inşa etmeye ve öğrenmeye başlayın. Ne yaptığınızı bilip bilmediğinize bakmaksızın her gün projenizin üzerinde çalışın. Çünkü ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Çünkü henüz herhangi bir sorunla karşılaşmadınız ya da projeye gerçekten başlamadınız ve "Ah, işte öğrenmem gereken şey bu" demenize neden olan bir durum yaşamadınız. Eğer başlamazsanız bunu asla bulamazsınız. Bir şeyleri öğrenebilir, kitaplardan okuyarak bir şeyin uzmanı olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ancak bunu gerçekten yapmazsanız hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi aynı sorunlarla karşılaşırsınız. Sonra da gidip o sorunları araştırmak zorunda kalırsınız. Bu yüzden önce başlamak, sonra öğrenmek daha iyidir. Çünkü öğrenmenin en iyi yolu gerçek dünyada bir sorunla karşılaşmak, bu sorunu sü- çözmek için belirli bilgileri araştırmak, tüketiminizden sürekli bilgi akışı sağlamak, sorunu çözmek, dopaminin tadını çıkarmak ve momentumun sizi bir yoğunluk dönemine taşımasına izin vermektir. Gerisi sizin elinizde. Bir bölümü daha sonuna kadar izlemenize çok sevindim. Bu bölümde hayatınızı altı ila on iki ayda yeniden tasarlamak için neler yapmanız gerektiğinden bahsettim. Umarım sizin için faydalı ve harekete geçirici olmuştur. Beni her türlü mecradan takip ederseniz sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Her türlü konu, konuk ve görüşleriniz için yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bütün yorumları tek tek okuduğuma emin olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.